Futbol isimli videomda sezaryen doğum tartışmasından yola çıkarak hükümetin temel amacının yalnızca doğurganlık oranlarını artırmak değil, aynı zamanda değişen hane yapıları, aile biçimleri, evlilik ve boşanma gibi toplumsal pratikleri de kontrol altına almak olduğunu ve bu nedenle iki bin yirmi beş yılının aile yılı olarak tanımlandığını belirtmiştim. Sezaryen doğum tartışmaları devam ederken, Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu katıldığı televizyon programında, aileyi anne, baba, çocuklar oluşturur. Eğer çocuğunuz yoksa, aile olamıyorsunuz, sadece karı koca oluyorsunuz, dedi. Böylece, makbul aile tanımı resmi olarak gündeme taşındı. Sağlık Bakanı tarafından çerçevesi çizilen bu aile tanımlaması özünde son derece sorunlu ve tek tip bir aile yapısına işaret ederek onu yüceltiyor. Oysa, en önemli sosyal kurumlardan biri olan ailenin günümüz toplumlarında farklı biçimlerde var olabildiğini biliyoruz. Bu formların ortak noktası aile kurumunun evlilik, kan bağı ya da evlat edinme yoluyla birbirine bağlı bireylerden oluşmasıdır. Ailenin esasını oluşturan birey profili son derece geniş bir yelpazeye yayılmaktadır. Modern toplumlarda karşılaştığımız aile türleri toplumların geçirdiği ekonomik, politik ve sosyal değişimlerin sonucunda şekilleniyor. Toplumlar geleneksel aile yapılarından daha küçük, daha esnek ve daha farklı biçimlerde yapılanan aile türlerine geçiyorlar. Bugünün toplumlarında karşılaşabileceğimiz aile türlerine bakacak olursak şu aile türlerini görebiliyoruz. Çocuklu ya da çocuksuz çekirdek aileler, tek ebeveynli aileler, karma aile denilen boşanma veya önceki ilişkiler sonrası oluşan yeni evliliklerde her iki tarafın çocuklarının bir araya gelmesiyle oluşan aileler, çocuklu ya da çocuksuz L G B T İ aileler, geniş aileler veya evli olmadan birlikte yaşayan çocuklu ya da çocuksuz çiftleri kapsayan aileler. Görüldüğü üzere, aile son derece farklı biçimlerde var olabilen bir toplumsal kurumdur. Aile türleri zamanın ruhuna ve toplumun yapısına göre değişiklik gösterebilmektedir. Bugünkü nüfus yapımıza baktığımızda, toplumdaki hane tiplerinin önemli bir demografik dönüşümden geçtiği görülmektedir. Devam etmeden şunu belirtmek gerekir ki, TÜİK tarafından hazırlanan istatistikler yalnızca altı hane türüne göre sınıflandırılıyor. Tek kişilik hane, eşlerden oluşan çekirdek aile, eşlerden ve çocuklardan oluşan çekirdek aile, tek ebeveynli aileler, geniş aile ve çekirdek aile olmayan birden fazla kişiden oluşan hane. Toplumsal dönüşüm konusuna geri dönecek olursak, örneğin, bin dokuz yüz seksende toplumun yüzde otuz dördünü oluşturan geniş aile tipi, iki binli yılların başında yüzde on altıya ve iki bin yirmi dört yılında da yüzde on üçe düştü.
Buna karşın, bin dokuz yüz seksende yüzde üç düzeyinde olan tek kişilik haneler iki binli yılların başında yüzde beşe yükseldi ve izleyen senelerde de hızlanarak iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmiye ulaştı. Son yıllarda toplumda önemli bir değişim gösteren aile türlerinden biri de tek ebeveynli haneler oldu. bin dokuz yüz seksen yılında yüzde beş olan bu aile türü, iki bin yılında benzer bir seviyede kaldı ama iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde yüzde on bire ulaştı. Bu tür ailelerin dörtte üçünde anne ile çocuklar, dörtte birinde de baba ve çocuklar yaşıyor. Bu hane türünün hızlı bir şekilde yaygınlaşmasının en önemli nedeni artan boşanma oranlarıdır. Türkiye'de bin kişi başına düşen boşanma sayısı bin dokuz yüz seksen yılında sıfır nokta otuz altı iken, iki bin yılında bir nokta dört ve iki bin yirmi dört yılında da iki nokta on dokuz olarak kaydedildi. Tek kişilik haneler ve tek ebeveynli haneler bugün ülkedeki yirmi altı milyon altı yüz binden fazla hanenin yüzde otuzunu oluşturuyor. Toplumdaki hanelerin neredeyse üçte birinde yaşayanlar resmi söyleme göre makbul aile tanımına girmiyor. Üstelik makbul aile tanımı dışında kalan hanelerin oranı bunun da üzerindedir. Çünkü şu ana kadar ele aldığımız hane tipleri dışında kalan ve toplumdaki aile formları içinde en büyük paya sahip çekirdek aileler arasında çocuksuz aileler de önemli bir yer tutmaktadır. Bugün Türkiye'de yaklaşık üç milyon yedi yüz bin çocuksuz çekirdek aile, yani yalnızca eşlerden oluşan aile tipi bulunmaktadır. Bu ailelerin oranı da yüzde on dört civarında. Dolayısıyla, bugün ülkemizdeki hanelerin yaklaşık yüzde kırk beşi devlet nezdinde makbul aile statüsünün dışında kalmaktadır. Daha önce de belirtildiği gibi, günümüz toplumlarında aile yapıları çeşitlenmiş ve farklı yaşam biçimlerini benimseyen hane yapıları giderek yaygınlaşmıştır. Bu nedenle çağdaş bir devletin görevi, yalnızca geleneksel aile kalıplarına değil, tüm hane türlerine kapsayıcı bir anlayışla yaklaşmak, her bireyin yaşam tercihini gözeten, destekleyen ve sosyal adaleti güçlendiren eşitlikçi ve adil politikalar üretmektir. Devlet, tek tip yaşam biçimini dayatan bir otorite değil, çoğulculuğa kucak açan ve eşit yurttaşlık ilkelerini benimseyen bir yapı olmalıdır.